İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth bugün doksan altı oldu. Royal Windsor Horse Show, kraliçenin çok sevdiği midillileriyle birlikte çekilmiş bir fotoğrafını yayınladı. Geçen ay Windsor Kalesi'nde çekildiği belirtilen fotoğrafta kraliçe bir manolya ağacının önünde iki beyaz midilli ile birlikte görülüyor. Kraliçe ikinci Elizabeth doğum gününün yanı sıra tahta çıkışının yetmişinci yılını da kutlayacak. Doğum günü yirmi bir Nisan olan kraliçe bugünü sakin geçirecek. Asıl kutlama ise iki Haziran'da Trooping the Colour adlı etkinlikte yapılacak. Dünyanın en uzun süre tahtta kalan monarşi üyesi olma unvanını elinde tutan Kraliçe ikinci Elizabeth'in hayatı da adeta film gibi. Amcası Kral sekizinci Edward'ın aşkı Wallis Simpson uğruna tahtı bırakması, onun yerine babasının kral olması, en sonda ailenin büyük çocuğu olduğu için babasının ölümünden sonra tahta kendisinin geçmesi. Tam adı Elizabeth Alexandra Mary olan Kraliçe ikinci Elizabeth, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda dünyaya geldi. Amcası sekizinci Edward, on bir Aralık bin dokuz yüz otuz altıda, yani Elizabeth henüz on yaşındayken tahtı kardeşi George'a bıraktı. O andan itibaren de Prenses Elizabeth, ülkesinin tahtının gelecekteki varisi haline geldi. Amcasının tahtı bırakmasından ve babasının kral olmasından sonra Elizabeth ve ailesi Kensington Sarayı'ndan Buckingham Sarayı'na taşındı. Özel bir eğitim gören Elizabeth, Eton College'ın başkan rektörü Henry Martyn'den anayasa tarihine ilişkin dersler aldı. Dadısıyla konuşmak için Fransızca öğrenmeye başlayan Elizabeth, sonradan kendi yaşıtlarıyla temasta olması için oluşturulan o özel okulun öğrencisi oldu. Babasının tahta geçmesinden kısa bir süre sonra İkinci Dünya Savaşı çıktı. Bu süreçte Londra bombalanmaya başlayınca deneyimli politikacı Ralph Hailsham, Elizabeth'le kardeşi Margaret'ın Kanada'ya götürülmesini teklif etti. Fakat o dönemde ana kraliçe olarak anılan annesi Elizabeth, ne çocuklarını göndermek ne de kendisi gitmek istedi. Ana kraliçe kocasının yanında kalmakta ısrar edince Elizabeth de Margaret İskoçya'daki Balmoral Şatosu'nun nispeten güvenli ortamında kaldı. Kraliçe ikinci Elizabeth'in dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedide uzaktan kuzeni olan eski Yunanistan ve Danimarka Prensi, Kraliyet Deniz Kuvvetleri teğmenlerinden Philip Mountbatten'la nişanlandığı ilan edildi. Prenses Elizabeth ile Prens Philip tarihler yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk yediyi gösterdiğinde ise Westminster Abbey'de evlendi. Kraliçenin ailesinin otoritesine Prens Charles'ın, Prenses Anne'in ve Prens Andrew'un ailelerindeki söylenti ve her üçünün boşanma süreçleri ciddi etkiledi. Ayrıca büyük yangın Windsor Sarayı'nın bir bölümünü yok etti. altı Şubat bin dokuz yüz elli ikide Elizabeth, kocası Philip'le birlikte çıktığı Kenya yolculuğunda babasının öldüğü ve yerine kendisinin geçtiği haberini aldı. İlk parlamento açılış konuşmasını dört Kasım bin dokuz yüz elli ikide yapan Elizabeth, bin dokuz yüz elli üç yılında resmi olarak taç giydi ve gerçekleştirilen tören tarihte ilk kez televizyonda yayınlandı.